Hiç de garip olmayan bir şey aslında tılsım konusu. Bu çamur atan, çok sataşan insanların ailelerinde, soylarında, geçmişteki köylerinde var. Onların da büyük büyük babaanneleri, teyzeleri, ailelerinde hiç ummadığı insanlar, bir takım ayrılıklar veya bir takım çöküşler, parasal sorunlar, hiç beklemedikleri darbeler veya aldatmalar yaşadıklarında manevi bir sebepten dolayı bu çöküşü yaşadıklarını keşfettiklerinde gayet de tılsımlara, bir takım bu tarz metafizik, parapsikolojik yöntemlere aslında başvuruyorlar. Fakat bizim kitap çok patlayınca, aa hiç bilimsel değil, ne kadar garip, ne kadar hurafe diyebiliyorlar. Bunlar şifrelerdir, bir hurafe değil, bu bir sisteme göre yapılıyor. Bu bir ilim ve bunun bir takım hesaplamaları var. Vekflerle alakalı. Bazı yerlerde büyü, muska kelimeleri geçiyor. Tılsım ayrı bir konu, büyü, muska ayrı bir konu. Biz özgür iradeye müdahale eden bir sistem ve çalışmadan bahsetmiyoruz. Tılsım bambaşka bir konu. Özgür iradeye müdahale etmez. Olacak olanı ve hayırlı olanı ittiren bir enerji, etki eden, yolu açan bir niyete girme usulüdür. Herkesin soyunda, sopunda, ailesinde var. Fakat biz yiğidin malı meydanda olur. Açık konuşuyoruz. Onlar gizli gizli yapıyorlar. Her ülkede, o ülkede söz sahibi olan insanların ve o ülkeyi yöneten insanların bile kullanabildiğini görüyoruz böyle enerjileri. Gayet de doğrudur, güzeldir ve caizdir.